Sevgili seyirciler, son yıllarda yoğun bir şekilde İslam'da demokrasinin yeri tartışılıyor. Bu özellikle Türkiye gibi Müslüman, laik ve demokratik bir toplum için son derece önemli. Hem dünyada hem de ülkemizde İslam'ın yerini ve şeriat demokrasi ilişkisini sorguluyoruz. Tartışma ilginç boyutlar kazanıyor. Deniz Arman bu dosyayı sizin için inceledi. Acaba şeriat ile demokrasi bir arada yaşayabilir mi, yaşayamaz mı?
Türkiye'nin gizli gündeminde öyle bir madde var ki gün oluyor herkes onu konuşuyor, gün oluyor herkes suskunluğa sığınıyor. Gündemdeki bu madde İslam. Türkiye Cumhuriyeti'nin laiklik prensibini benimsemiş olması Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını iki cami arasında bıraktı. Türk halkının büyük bölümü laiklik camiine bakarak modern yaşam biçimini sürdürdü. Açık saçık film seyretti, faize hücum etti, içkisini içti, kendini de Müslüman olarak tanımladı. Oysa ikinci cami bütün bunların günah olduğunu söylüyordu. Laikliğin ve modern yaşam biçiminin İslam'la ters düştüğünü söylüyordu. Ama bu ikilem gerçekte pek bir sorun yaratmadı. Her iki caminin cemaati yıllar boyu birlikte barış içinde yaşadılar. Ta ki türban yasağına kadar. on iki Eylül rejiminin üniversiteli genç kızları türban takmaktan men etmesi Türkiye'nin gündemini öylesine değiştirdi ki İslam ve inanç özgürlüğü konusu olanca gücüyle öne çıktı. Yani bomba türban fitilinin ateşlenmesiyle patladı. Dinciler düzeni bu dönemde sorgulamaya başladılar. Yeni düzen arayışlarına yöneldiler. Laik düzende inananlara yer yok mu sorusu bu dönemde sorulmaya başlandı. Toplumda laiklerle dinciler gibi bir ayrım ortaya çıktı. Taraflar kemikleşti.
Hey! Siz! İkiniz! Size diyorum sıkma başlar! Bu kıyafetle benim dersime nasıl girebilirsiniz? Lütfen dışarı çıkar mısınız? Siz varken ders yapamıyorum.
Türban olayı Türk sinemasına malzeme oldu. Başını bağlayan üniversitelilere yalnız olmadıkları mesajı verildi. Gerçekten de yalnız değillerdi. Eylemlere giriştiler. O eylemlerle yasağa geri adım attırdılar. Türban bayrak haline getirilince laikler karşı atağa geçtiler. Laikliğe sahip çıkma yürüyüşleri yaptılar. Ezanın duyurulması için hoparlör kullanılmasına karşı geldiler. Tartışmalar çeşitlendi. Sonunda iş Anıtkabir'e laikliğin kalesi ismi verilmesinden türbe olarak niteleyip yıkılmasını istemeye kadar uzandı. Kemikleşmenin büyüğü Cezayir olayları sırasında yaşandı. İslamcıların iktidara yürümesine Cezayir ordusu laiklik adına engel olunca Türkiye'de de tartışmalar iyice alevlendi. Yarın ordu şeriatı durdurmak gerekçesiyle yönetime el koyarsa ne olacak? Laikliği mi, demokrasiyi mi savunacağız sorusu gündeme geldi. İslamcılar Cezayir'deki darbeye dayanarak laikliğin demokrasiyi engellediğini, gerçek demokrasinin ancak şeriat düzeninde yaşayabileceğini iddia ettiler.
Şimdi soru şu, bugün laik rejimde demokrasi olmadığını, laiklerin kendilerini ezdiğini söyleyenler yarın iktidara gelirlerse demokrat olacaklar mı? Yarın o iktidar gerçekleşirse laiklere yaşam hakkı tanıyacaklar mı? Şeriat düzeni seçim sandığı kuracak mı? Kurarsa o sandıktan laiklerin çıkmasına izin verecek mi? Kısaca şeriat ve demokrasi bir arada olabilir mi? İslam aleminin gündemdeki konusu işte bu. Konuyu tartışan İslam aydınlarının bir kısmı İslam'ın pekala demokratik çağdaş bir rejim olabileceğini iddia ediyorlar. Diğer bir kısmı ise İslam hukukunun yani şeriatın buna engel oluşturacağını, şeriatla demokrasinin bağdaşamayacağını söylüyor. İşte bu ikinci görüşün bayraktarlığını dünyanın önde gelen din bilimcilerinden Sudanlı Abdullahi Al-Naim yapıyor.
Today, that person and that point of view is totally un, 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 undemocratic and also is inherently and fundamentally inconsistent with human rights.
Şeriat demokrasiyle bağdaşmaz. Bugün ben şeriat yanlısıyım diyen kimse aynı zamanda demokrat da olamaz. Çünkü temelde şeriat insanların eşit olduğunu kabul etmez.
Because Sharia classifies people in terms of gender, that is sex, and religious faith, belief.
Kadınlar ve gayrimüslimler Müslüman erkeklerle eşit değillerdir. Ateistler insan bile kabul edilmezler.
Women and non-Muslims are not equal persons according to Sharia.
Şeriat isteyenler oldu bazı ülkelerde. İslam demiyorum, şeriat istediler.
Non-believers are non-persons at all.
İran'da, Cezayir'de, benim ülkem Sudan'da gördük.
That is, a non-believer is not even a human being as far as Sharia is concerned.
Sonuç tam bir felaket oldu.
I don't say Islamic state, I say a Sharia state.
Şeriatçılar demokratik sistem aracılığıyla gelseler dahi demokrasiye karşı olduklarından bir süre sonra sistemi yıkarlar.
As we have seen in the case of Iran, and as we have seen in the case of Sudan, my own country. And judging by the experiences of Iran and Sudan,
Dünyanın neresinde şeriat sistemi kurulursa kurulsun sonuç felaket olur.
Türkiye'deki İslam entelektüellerinden bir bölümü bu radikal görüşe kesinlikle katılmıyorlar. Asıl demokrasinin, çoğulculuğun şeriat düzeninde yaşanacağını iddia ediyorlar. Gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak bu iddianın güçlü seslerinden.
Ayet-i kerimelerin, Eshab-ı meselelerin, İngilizce, Fransızca, Almanca. Ee, İslam toplum düzeninin topluma vaat ettiği temel şeyler bunlar. İnsanlar malları, canları, namusları, akılları, inançları ve nesilleri teminat altında olacak. Barış içinde özgür bir hayat, bir arada, farklılıklar içinde bir arada yaşamanın bir yolunu bulacağız. Biz süper çoğulcuyuz. <laughs> Yani başkalarının anlamakta zorluk çekecekleri kadar özgürlükçü ve barışçı.
İslam'la demokrasinin ne oranda bağdaşabileceği tartışılırken İslamcıların ikiye ayrılması doğal karşılanabilir. Çünkü neticede demokrasi anlayışları birbirinden farklı olabilir. Ancak fikirler İslam anlayışında da çatışıyor. İslam entelektüelleri en temel İslami konularda da ikiye ayrılıyorlar. Müslümanın tanımında dahi taban tabana zıt görüşler ileri sürüyorlar. Bu temel tartışmanın bir cephesinde akademisyenler, diğer cephesinde ise alaylılar var. Akademisyenler kanadının en güçlü ismi İlahiyat Fakültesi eski dekanı Hüseyin Atay.
Namaz kılmanın farz olduğuna inanmak ayrı bir meseledir. İman meselesine girer. Ama e, namazı kılmak ayrı bir meseledir.
Mesela içkiyi alalım. İçki de aynı şekilde. İçki bütün ulemanın efendim dediği, içkinin haram olduğuna inanarak efendim kim, e, içen bir kimse e, katiyen efendim İslam'dan çıkmaz. E, gene Müslüman sayılır ama efendim günahkardır efendim. E, bu böyledir.
Ben hem Müslümanım hem de İslamiyet'in hiçbir gereğini yerine getirmek istemiyorum. Ben hem Müslümanım hem içki içeceğim. Hem Müslümanım hem zina edeceğim. Hem faiz alıp vereceğim. Öyle şey olmaz.
Bir e, kimse Müslüman ise, Müslüman olmuş ise, İslamiyet'e inanıyorsa e, inanıyor. İslam'a inanma zorlanamadığı gibi, zorlanamayacağı gibi e, İslam'ın vecibelerini yerine getirmeye de zorlanamaz.
Kendini Müslüman olarak tanımladıktan sonra İslam'ın gerekleri neyse onu yerine getirmek lazımdır. Bu tutarlı olmanın bir sonucudur. Yani kişilik sahibi olmanın bir e, sonucudur. Ama başkaları başka bir şekilde anlamak istiyor. Bu onların bileceği bir şey.
Dini vecibeleri yerine getirme hürriyeti yanında bir de vecibelerini getirmeme hürriyeti de vardır.
Dini vecibeleri yerine getirmeme hürriyeti çağdaş dünyada zaten kendiliğinden doğuyor. Müslümanlar istese de istemese de. Örneğin namaz saatleriyle devletin mesai saatleri çakışıyor, televizyonda aniden karşılaşılan bir görüntü abdesti bozabiliyor, yoğun enflasyon adına başka bir şey de dense faizi kaçınılmaz kılıyor, bir derginin ya da kitabın sayfalarını çevirirken Hazreti Muhammed'i resmettiği iddia edilen gravürle apansız yüz yüze gelinebiliyor. Bireyler günah bildikleri davranışlara kendi iradeleri dışında ortak oluveriyorlar. Tabii günaha ortak olmadıklarını düşünenler de var. Onlar gündelik yaşamlarıyla dini inançlarını rahatça birbirinden ayırıyorlar. Laik olmayı çağdaş dünyanın gereği sayıyorlar. İslamcılar tarafından neredeyse Allahsız kabul edilen laiklerin en radikal isimlerinden biri ise avukat, yazar ve araştırmacı Cemal Özbey. İslami incelemeleriyle tanınan Özbey, laikliği çok keskin ifadelerle savunuyor.
Ondan sonra ben daima diyorum ki Allah laiktir, hoşgörülüdür, toleranslıdır, müsamahalıdır. Hazreti Muhammed de öyledir. Laik olmayan adam, adam da değildir, Müslüman da değildir.
Bir defa İslam dışındakilerin Müslümanları Allah'ın elinden kurtararak adam etme iddiası çok komik, karikatürize bir durum. Bundan vazgeçsinler. Biz mutluyuz İslam'ı yaşamaktan.
Bize dokunmasınlar bir. Bir de İslam'ın demesinler.
Doktordan korkan çocuklar gibi bunlar. Yani İslam'ı bilmiyorlar, vehimlerinde ürettikleri bir şeriat imajı var. Kendi vehimlerinden ürken bir davranış içindeler. Bu da bizim sorunumuz değil, psikopatolojik bir sorun bu.
Bunlar İslam'ın bozuyorlar. İslam'ın yüz karasıdır. Hazreti Muhammed ayağa kalksa bunlar hepsini kovar. Ben böyle din kurmadımdır.
O zaman iman ettik dedikleri kitabı okusunlar ve ona göre davransınlar. İnsanlar söz verdikleri gibi yaşasınlar. Yani İnek eti yiyen vejetaryen, köfteye bayılan bir vejetaryen konumundan çıksınlar. Yani kendi içindeki çelişkilerden kurtulsunlar, rahat ederler yani iç huzuruna ulaşırlar.
Müslümanlık iyi bir din ama bunlar bozuyorlar Müslümanlığı. Yüz karası Müslümanlığın. Utanıyorum. Ben bu adamlarla nasıl din kardeşiyim diye yan yana gelip geri kafalı adamlarla canım.
Bu laik insanlar kendilerini Allah'tan daha akıllı ve merhametli zannediyorlar. Ve e, kendilerini Allah'ın yerine koyup bize e, ilahlık ve Rablik taslamak istiyorlar. E, dini reforme etmek istiyorlar. Yani hümanist, modern bir medeniyet dini haline. E, işte biz, biz de Müslümanız, bizim dinimiz çok iyi bir dindir falan ama e, Allah biraz zalim haşa.
Allah zalim değil. Biz Allah'ı severiz, sayarız, Allah'tan korkmayız. Niye? Biz zaten Allah'la, Muhammed'le, Ali ile, Veli'ye kaynaşmışız. Aynı evin adamı gibiyiz.
Yüzyıllar önce putların kentini terk eden Müslümanlar güçlendikten sonra İslam ve şeriat adına putperestlere karşı mücadeleye giriştiler. At sırtında, mızraklarla ve kılıçlarla. Mücadele bugün de sürüyor ama çok farklı boyutlarda. Artık ne mızrak var, ne kılıç, ne de putperest. Artık Müslümanların karşısında başka Müslümanlar var. Düzene hakim olanlarına karşı düzenin sahibi olmak isteyenler.
Artık birbirimizi suçlamadan, ayrı kutuplara bölünmeden bu konuları açıkça tartışma dönemi geldi. Demokraside çifte standart uygulayamayız. Bu tartışmalarda ancak kendisi gibi düşünmeyenleri düşman olarak nitelendirilmeyeceği bir ortamda yapılabilir. Buna da ulaşmak zorundayız.